Bak bak annemin hazırladığı güzel kahvaltıya bak. Bak. Bak böyle yapıyorsun, tamam mı? Bu besel yağı böyle nane selinin üstüne koy vuruyorsun. Nane seliği bilmeyenler gözleme arkadaşlar. Bazılarının dilinde ne ekmeğiydi yani? Bu. Unuttum. Şimdi bunun üstüne peynir koyuyoruz. Bu ne peynirdir anne? Niye konuşmuyorsun? Sanki Kur'an'da senin ağzına şey girmiş.
Lalo.
Ne bu peynir, peynir ne peyniri bu?
Bilmiyorum.
He? Sen getirdin. Bu peynir ismi nedir? Van peyniridir.
Van peyniridir.
Can.
Köçerlerin peyniridir.
Bence bunu kapatalım.
Bu koçelerin peyniridir bak. Bir de domates koyacağım üstüne bak.
Bu video nasıl oldu bilmiyorum.
Vallahi hakkınız yok anne, size söyleyeyim.
Gider alo.
Hakkınız yok. Hiç hakkınız yok sizin. Bak. Bu şekilde domatesi üstüne koyduk. Ondan sonra kapatıp yiyeceğiz. Biraz masraflıdır. Biraz şeydir. Hizmetlidir. Bak elimiz melimiz hepsi şey oldu. Domates oldu.
Hı.
Domatesi böyle siliyoruz. Sildikten sonra çok güzel oldu bak. Bunu yiyoruz. Annem kahvaltısı.